Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Robin Hood, tarihsel kökeni ve gerçek Robin Hood. Robin Hood ülkemiz dahil dünyanın birçok kesiminde en popüler halk öykülerinden biri. Kökenleri Orta Çağ'a uzanır ve belki de Kral Arthur'la birlikte dünyanın en çok bilinen Orta Çağ kahramanı olabilir. Zenginden çalıp yoksula veren Nottingham'lı adamın kökenleri İngiliz tarihinin derinliklerine uzanır. Robin Hood bir zamanlar Orta Çağ'da yaşamış gerçek bir kimse olabilir. Robin Hood'un kökeni. Robin Hood adı bir metinde ilk kez Piers Plowman şiirinde geçer ve on dördüncü yüzyılda William Langland tarafından yazıldı. Langland bir dizesinde gerçek duayı bilmesem de Robin Hood'un kafiyelerini bilirim der. Langland eğitimsiz olup okuma yazma bilmeyenlerin bile Robin Hood'u bildiğini söyleyerek tarihe bir kaynak bırakır. on beşinci yüzyıla gelindiğinde birçok şarkı ve şiirde ana karakter olur. Şu anda Cambridge Üniversitesi'nde korunan Robin Hood ve Keşiş adlı on beşinci yüzyıldan kalma bir balat, Robin Hood'dan bahseden günümüze ulaşmış en eski metindir. Nottingham'daki Sherwood Ormanı'nda geçen ilk ve tek ortaçağ baladı ve Robin Hood'un kanun kaçağı grubu Neşeli Adamlar'ın ünlü üyelerinden söz eder. Sonraki ortaçağ Robin Hood metinleri daha çok drama yapıtları oldu. En eskisi bin dört yüz yetmiş beş yılından Robin Hood ve Notthingham Şerifi adını taşıyor. Robin Hood'u kim yarattı? Bu halk karakterinin ilk görünümü aslında günümüz yeşil giysili fiyonklu Robin Hood'dan farklıydı. on beşinci yüzyılın ilk balatlarında Robin Hood daha şiddetli bir karakterdir. Robin Hood ve Keşiş'te sırf bir okçuluk yarışmasında kendisini yendiği için Küçük John'a saldırır. Görselde Sherwood Ormanı'nda koruma altındaki büyük meşe ağacı yer alıyor. Ağacın Robin Hood'un ana saklanma yeri olduğuna inanılır. Robin Hood'un tarihi kökeni on dördüncü yüzyıla dayanıyor. Bununla birlikte ilk şiir ve balatlarda bu Nottingham'lı kanun kaçağının zenginden çaldığı parayı yoksula verdiği geçmez. Yine de yoksullara çokça iyilik yaptığından söz edilir. bin beş yüz yirmi bire gelindiğinde Büyük Britanya Tarihi adlı yapıtta yazar John Major, Robin Hood'un Kral Richard'ın takipçisi olduğunu yazar. Bu özelliği son zamanlarda öyküsünün vazgeçilmez parçası olur.
Sonraki sürümler. Görselde Nottingham Kalesi dışındaki plakette Arslan Yürekli Richard olarak bilinen Kral Richard, Robin Hood ve Lady Marian'ı evlendiriyor. on altıncı yüzyıla gelindiğinde Robin Hood artık o öfkeli karakter yerine herkesçe sevilen efsanevi figüre dönüştü. İngiltere'de her kesim tarafından biliniyordu ve bir bahar festivali olan bir Mayıs kutlamalarının parçasıydı. Avrupa'nın birçok yeri gibi İngilizler her bahar yeni mevsimin gelişini atletik yarışmalarla kutladı. Ayrıca kral ve kraliçeler Mayıs'ta seçilirdi. Şenliğe ve şenlikteki oyunlara katılan insanlar Robin Hood ve adamlarının kostümlerini giymeye başladılar. Robin Hood bu zamanda kraliyet aileleri ve soylular arasında moda oldu. on sekiz yaşındaki İngiltere Kralı sekizinci Henry'nin yeni karısı Aragonlu Catherine'in odasına Robin Hood giysileriyle girdiği söylenir. William Shakespeare on altıncı yüzyılın sonlarında yazdığı Veronalı İki Centilmen adlı oyununda Robin Hood'a atıfta bulundu. Bu oyunlarda ve şenliklerde yer alan Robin Hood'un Orta Çağ'ın başındaki yapıtlarda bahsedilen öfkeli kanun kaçağından artık uzak olduğu görülür. Bugün Robin Hood ve mutlu adamlarının o onurlu ve hayırsever profili bu çağda gelişti. Yüzyıllar geçti ancak Robin Hood'un etkileyiciliği kaybolmadı. Walter Scott on dokuzuncu yüzyılda en sevilen tarihi romanlarından Ivanhoe'da Robin Hood'u işledi. Howard Pyle bin sekiz yüz seksen üçte Robin Hood'un Neşeli Maceraları adlı çocuk kitabını çıkardı. Her yeni yapıtla Robin Hood efsanesi ek karakterler, mekan ve özellikler kazandı. Her iki yapıt da Türkiye'de bulunuyor. Peki Robin Hood gerçek mi? Robin Hood'un gerçek hayattan bir insan mı yoksa hayali mi olduğu kesin değil. Tarihsel varlığı kanıtlanamadı. Ancak Robin Hood masallarının mitoloji veya halk öyküsü olduğu da kesince söylenemez. Bazıları belirsiz olsa da eldeki kaynaklar çeşitlidir ve Robin Hood adı çağlar içinde birçok tarihi şahsiyetle anılır. Bu yüzden Robin Hood gibi bir kişiliğin ve onun grubunun tarihte bir zamanda yaşamış olması mümkün. Yeşil mi giyinirdi, iyi bir okçu muydu ya da Nottingham yoksullarına büyük çalıntı paralar bağışladı mı bilinmez. Ancak Robin Hood hikayesi bugün de etkileyiciliğini koruyor ve daima koruyacak gibi görünüyor. Herkes despotluğun sona erdiği ve eşitlikle adaletin kazandığı öyküleri sever. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.